Kesinlikle yani. Buranın bir şey yok.
Tamam neyse. O taşlar şimdi taşlar. O taşları
Kayıttayım.
Ne oldu onlar?
Yok yapma, sadece şuna bas peşine. Sağlam, sağlam. Mustafa sen o yeleği tersten giy. Aşağıda kızlar Yok, derze vuruyor. Volkan bir tane orta göbekten bir tane baş uçtan atsın abi.
Kemal abi orada değil, üstte var. Üstte, üstte, üstte.
İstanbul genelinde bütün İstanbul surları ile ilgili bir çalışma başlattık. Bunun e, kapsamında Kara surları, Haliç surları, hatta Galata Ceneviz surları ve Marmara surları bulunmakta. E, Buradaki çalışmalarımızın bir kısmı onaylı projeleri, onaylı restorasyon projeleri doğrultusunda kapsamlı restorasyon çalışmaları. Bazıları da buradaki gibi acil güvenlik tedbiri alınması gereken alanlar var surlarda. Çünkü ciddi bir tahribat var ve e, zamanla da daha fazlası artarak devam ediyor. Bu tip alanlarda da kapsamlı restorasyon uygulaması onaylı proje doğrultusunda yapamadığımız alanlarda da hızlı müdahale etmemiz gerekiyor. Bizim de önleyici koruma ekiplerimiz var. Bu, bu tip alanlara o tip ekip, o, o ekiplerle müdahale ederek hızlıca güvenlik tedbirleri alıyoruz alanın korunmasına yönelik. E, Narlıkapı'da da şu anda böyle bir tedbir önlemi alıyoruz aslında. İmparator Komnenos tarafından e, tamiratı yapılmıştır e, bu burcun. Yazan bu. Yani restorasyon uygulamaları burası tabii dediğim gibi hem depremlerden hem de e, buradaki saldırılardan e, ciddi sıkıntı yaşıyor zaten bütün e, surlar, İstanbul surları. Buradaki o tahribatın onarımını yapan imparator da kendi adına bir kitabe e, yazdırıyor onarım yaptığı burca. Eğer biz ara ara dönem dönem bu tip yerlere müdahalede bulunmazsak sonra kapsamlı restorasyona başladığımızdaki manzara daha korkunç oluyor. Çünkü hiç bakılmamış ve tahribatın ciddi büyük olduğu alanlarla karşılaşıyoruz ve oradaki restorasyon müdahaleleri de daha zorlu oluyor. Dediğim gibi burası onaylı restorasyon projesinin olmadığı bir alan. O yüzden biz burada e, aslında Karasurları bölümünde de yaptığımız e, taş yüzeylerindeki erozyonun yok olmanın arttığı yerlerde ahşap karkaslarla bütün sur yüzeyini destek, destekleyerek oradaki düşmesini e, önemli parçaların, nitelikli kısımların düşmesini engellemeye çalışıyoruz. Burada da yine ahşap karkas dolgularla kitabeyi tedbirini sağlayıp korumasını sağlayacağız. Restorasyon projeleri zaten hazırlık aşamasında. Hatta bazı Marmara surlarının bir kısımları da kurul onayı sürecinde şu anda. Yani projelendirme çalışmaları da zaten bir yandan devam ediyor.